Merhaba arkadaşlar, MasterChef iki bin yirmi dörtte ceket mücadelesi devam ediyor. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte üçüncü ceketi kimin alacağını sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef'te ikinci ceketi giyen isim paylaştığımız gibi Onur oldu. Onur toplamda elli üç puan alarak bir gün önce Kerem'in kırmış olduğu rekoru kırarak ikinci ceketi giymeye hak kazandı. Geriye dört yarışmacı kaldı. dört yarışmacıdan üçü daha ceket giyerken sona kalan bir kişi cekete kavuşamadan yarışmaya veda edecek. Üçüncü gün yarışmacılar ilk turda verilen üç ürün kuzu dili, taze zencefil ve tere ile kendi tabaklarını yapacaklar. İkinci turda ise yine konuk bir şef geliyor. Konuk şef Almanya'dan gelen bir isim, Serkan Güzelçoban. İkinci turda yarışmacılar konuk şefin Denizli'nin Horozu isimli tabağını yapacaklar. Tabak gerçekten güzel ve komplike bir tabak olarak görünüyor. Ve yarışmacılar bu tabağı çıkarırken çok zorlanıyorlar. Semih şimdiye kadar yaptığım en zor tabak diyor. Anladığım kadarıyla tabakta tatlı tuzlu tatlar beraber bulunuyor ve görsel olarak çok üst düzey bir tabak. İlk turda yarışmacıların arasında puan farkının fazla olacağını düşünmüyorum. Ceketi giyecek isim ikinci turdaki şef tabağı ile belirlenecektir. Üçüncü ceketi kimin giyeceğine gelirsek, konuk şef Serkan Güzelçoban'ın tabağına en yakın tabağı yapan isim Eda olacaktır. Ve toplamda en yüksek puanı alarak üçüncü ceketi giyen isim Eda olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Eda ceket giymeyi hak ediyor mu? Başka kimlerin ceket giymesini istersiniz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.